O yüzden üzerimde bir biz bunu bir bastıralım. Biz bunun üzerinde bir algı yaratalım. Buna mal diyelim, buna salak diyelim, buna saçma diyelim, buna leş diyelim, buna aptal diyelim muhabbeti var. Hepsini cebinden çıkarırım. Hepsini cebinden çıkarırım. Dünyanın en iyi okullarında okudum. Dünyanın en iyi okulunda master yaptım. 3 tane dil biliyorum. Avrupa vatandaşlığım var. 100 tane ülke gezdim. Genel kültürümle sikerim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu adamın bir yukarıdan şifre olması gerekiyor.
Yani üzülüyorum yani. Anladınız mı? Benim de çok kırıldığım şeyler oluyor. Ben de bir insan olarak bir yerde dayanamıyorum yani.
Dediğim gibi o yüzden şey yapmamız lazım. Paralı olay yapmamız lazım. Tabii. Her yerden ekmek yiyen, insanların önünü açan ilk insan ben olabilirim. Çünkü hiçbiri yokken yayın yapıyordum. Oyunları Seviyoruz sayesinde de benden görmüş oldukları yayıncılığı Oyunları Seviyoruz sayesinde de reklamlarını yaptırdım, tanıtımlarını yaptırdım. Kazandıkları her kuruşu bana borçlular. Aldıkları her bir donate'i bana borçlular. Kazandıkları her bir kuruşu bana borçlular. %80'i ananı sikeyim o yapacağınız torpile sokam. O yapacağınız torpili üreten fabrikaya sokam. Öncelikle o fabrikanın CEO'suna sokam. Götüne torpilleri tıkaya tıkaya buradan ateş edeyim. Buradan Mars'a insansız ilk Türk insan Türk olsun.
Hadi bay bay.
Yani biz yokuz yani, anladın mı? Biz yokuz. Yoksun. Hayatında uğruna savaştığın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne sevgilin, ne anan baban, ne kendi hayatın, ne sağlığın, ne mutlulukların, ne hüzünlerin, ne işte çalıştığın, ne kariyerin, ne okuman, bilmem neler bitirmen, yaptığın hırslar, aldığın arabalar, bindiğin motorlar, pahalı şeyler, lüksler, bilmem. Hiçbirinin anlamı yok kardeşim. Nefes al yeter.
Nefes al yeter. Anlamsızlık içerisindeyiz. Anlam katmaya çalışıyoruz kendimizce. Bazı şeylere anlamlar katmaya çalışıyoruz. Ama aslında baktığında zavallı bir durumdayız yani. Zavallı bir durumdayız. Üniversite için götünü yırtıyorsun. Lise için götünü yırtıyorsun. O işi almak için götünü yırtıyorsun. Boş oğlum hepsi. Boş yani. Sonra alıyorsun onları. Arabadan bir iniyorsun Ferrari'den. Muza bir basıyorsun, kayıyorsun, lap diye kafanı taşa vurup ölüyorsun. Bu kadar yani. 10 yıldır bütün o hırsların, emeklerinin karşılığı bir muz yani. Muza basıp ölmek. Anladınız mı?